Günaydın, günaydın arkadaşlar, hobidaşlar. Bugün nereye geldik? Ayaş'tayız. Asartepe Barajı'ndayız arkadaşlar. Çanıllı diye de geçiyor burası. Buraya ikinci gelişim benim. Daha önce hiç botla suya inmedim. Deneyeceğiz bakalım. Bugün benimle beraber Sadova var burada. Yine beraberiz. Biz başladık botumuzu kurmaya. Hava güzel. Günlerden on dokuz Temmuz Cumartesi. Saatimiz yedi. Bir tık geç kaldık dostlar. Olsun. Nasipte ne varsa her zaman o olur. Ortam güzel. Şansımızı deneyelim bakalım. Suda görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, biz suya indik, hazırlığımızı yaptık. Saatimiz yedi. Başlıyoruz. Herkese bol şans. Sadova bol şans.
Bol şans.
Hadi bakalım, ava devam. Atışlara başladık dostlar. Bize bol şans. İlk atış, ilk balık olur mu?
Evet. Aldı dostlar. Sado Baba. Kurtardı mı? Hadi be. Canın sağ olsun. Devam. Evet, bir vuruş aldık. Yarım saattir buradayız. Şu an devam. Dostlar devam ediyoruz. Bir saattir sudayız. Toplamda üç vuruş aldık. Sado Baba ikisini aldı. Bota çekemedik. Kendini kurtardı. Ait olduğu yere her zamanki gibi. Ben de aynı şekilde botu alamadım. Devam ediyoruz. Bir saatte üç vuruş. Güzel. İstatistik olarak. Sado Baba silikona devam etsin. Ben de güzel bir vibrasyonla devam edeyim. Hatta ondan önce yine katil silikonumu bir takayım. mister Twister dostlar. Vuruşları da bu silikonla aldım. Aldım dostlar. Ufak boy bu da. Getir kepçeyi. Bu da ufak. Çok çok kaçmadan. Gel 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 gel. Gel gel gel. Evet, güzel. Güzel, bravo. Eyvallah. <laughs> Nasıl? Evet evet açık.
Neredesin ya?
Evet dostlar. Ee, kaçan <laughs> üç balığın ardından sonunda bir tane kandırmayı başardım. O da yani her an kaçabilirmiş. Oradan Eline dikkat et. Evet dostlar, balığımız bu.
Ama hiç şey yok. Tertemiz biliyor musun?
Tertemiz değil mi? Bak burada parazit yok.
Ne işi? Tertemizmiş.
Evet, çok güzel, çok güzel. Bakalım bir ölçelim baba. iki karış kırk beş santim var herhalde.
kırk kırk beş arası.
kırk kırk beş arası. Evet, yine dostlar ait olduğu yere iade edeceğiz balığımızı.
Bırakalım mı?
Tabii tabii, ait olduğu yere bir dakika bekle baba.
Gitsin bu. Oğlum burnu ıstıraydı.
Evet, hadi bakalım.
Hadi.
Kendine iyi bak. Büyü de gel.
Güle güle git. Güle gel.
Güle güle. Evet dostlar, aldık bir tane daha. Getir baba yavaş yavaş. Çok güzel, çok güzel. Evet. Kalamayı biraz açabilirsin. Oy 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 oy. Getir getir getir. Bir dakika. Motor açık kalmış motor ya. Ben de diyorum niye dönüyor. Biraz yor baba. Yor biraz. Evet. <laughs> Yaramazı görüyor musun yaramazı?
Kamera açtın mı?
<laughs> Açık açık. Açık. Çok güzel, çok güzel. Hadi getir bakalım.
Hadi hadi ola baba.
Aldım. Be, bravo. Bravo, aldık be. Aldık be, güzel. Güzel, bravo. Maşallah. Tut, tut baba.
İyi balık ama. İyi balık değil mi? Oo.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Dostlar, <laughs> aldık, şimdi aldık. Vallahi çok iyi, çok güzel, çok güzel, çok iyi.
Kafaya bak kafaya. Şeyde eni de geniş.
Evet. Bakalım hemen bir ölçelim. Tamam, sakin ol.
Çıkartmış ağzından.
He, sakin ol. Şöyle tut baba. Heh. Sakin ol. Nereden girmiş o?
Kafası girmiş oğlum şuraya. Şunu şöyle tutarsam ben çıkar. Alırım onu, dur.
Dur, dikkat et.
Evet.
Evet. Evet dostlar.
Son anda vurdu.
<laughs> Vallahi çok güzel, süper bir balık. Yani şimdi aldık. Yani takip etti, etti, etti. Tam şöyle botun dibinde vurdu desek yeri yani. Öyle diyeyim. Çok güzel bir boy. Ee, bir ölçer misin baba? Bakalım kaç santim.
İğneyi çıkartabilirsem ölçeceğim.
Şöyle bir ölçümünü bir yapalım. Bir bakayım şöyle şuradan.
Ay.
<laughs> Evet.
Şu bir, iki, üç, dört, yirmi iki, üç kere on iki, seksen beş santim falan.
üç. Of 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 of, çok güzel. yetmiş beş.
Evet dostlar, süper bir balık. Çok güzel. Çok güzel bir boy. Ee, biz her zaman bize yakışanı yapıyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Tekrardan doğaya kazandırıyoruz. İnşallah bunu bırakıp tekrardan e, bunun abisi gelir. <laughs>
Akrabalarına haber versin.
Evet, akrabalarına haber versin bu da. İnşallah trofenin peşindeyiz.
Getireceğim.
Şu motoru bir şöyle geriye alalım botu baba. Bota girmeden. Evet dostlar. Günün bombası. <laughs> Bekledik bekledik. Ee, üç tane kaçırdı Sado Baba.
Evet, tekkeyi bekliyor.
Ee, ben de iki tane kaçırdım. Son anda ben bir tane yakaladım. Bir tane de şimdi daldı tam botun dibinde. Güzel bir boy. Ait olduğu yere yine iade edeceğiz dostlar. Bir fotoğrafını çekelim ama.
Gel. Gel gel.
Güzel. Evet dostlar, gördüğünüz üzere balığımız seksen beş santim var. Ee, her zamanki gibi ait olduğu yere suya iade ediyoruz dostlar. Yakala bırak devam ediyor. Ee, doğaya kazandırmak için elimizden gelen bütün mücadeleyi her zamanki gibi yapacağız. Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Evet dostlar. Sudan çıkacağız dedik ya. Balık vurmaya başladı. Alalım kepçeye. Oy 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 oy. Uçan turna. Tam ucunda. Oy. <laughs>
Şerefsiz.
Aha, kurtuldu. Kurtuldu. Sen çek baba bunu. Evet dostlar. Bu kaçıncı balığımız oldu?
Ah. Benim üç oldu ama.
Yani bota çektiğin üç oldu.
Orta çektim üç oldu.
Ha.
Öbür türlü iki de öyle say. beş, altıncı balık herhalde.
Alt. Güzel. Eline sağlık.
Oğlum.
Bu da ufak boy bir turna arkadaşlar.
Hadi sen git ama bu şey ee, Avrupa Olimpiyatlar şampiyonu bak.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Bay bay. Evet, aldım dostlar, bıraktı. Bıraktı ya. Tüh. Arkadaşlar, saatimizi on bir buçuk yaptık. Bize ayrılan sürenin artık sonuna geldik. Bugün güzel bir av geçirdik. Çok verimli olmasa da yine heyecanımızı yaşadık. Tabii son dakika gelen seksen yedi santimlik bir turna gerçekten bizi çok mutlu etti dostlar. Ait olduğu yere iade ettim. Ee, biraz zor oldu ama kendine gelmesi bir dört beş dakikayı buldu. Ama gitti, yaşadı. Gayemiz, amacımız oydu zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere. Sana baba,
Allah'a emanet olun.
var mı diyecek bir şey?
Belki bir daha hafta ben olmam. Size başarılar.
<laughs> Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah. Görüşmek üzere.